Pembe noodle yapıyoruz. İlk önce chopstickleri. Beyaz chopstick kullanmayı tercih ettim. Ve şu pembe noodle yapacağız. Açalım. Döktük. Şimdi sosları var. Sosları aynı arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bu arkadaşlar bakın az olduğu için küçük. Ama bakın bu en acısı olan, yani siyah olan, ama bakın bunun daha küçük, yani oradan bu en acısı değilmiş. Tuvalete gidip bakalım olmuş mu? O sırada tuvalete gidip geldim. Dur. Tutmayı unuttum. Evet, yumuşamış biraz biraz. Şimdi daha çok yumuşasın gelsin. Yumuşadı da geldi. Şimdi tek kalan şey süzme. Ama biraz daha karıştıralım. Şurada sandalyeye oturacağım. Çünkü artık yoruldum ayakta kalmakta. Sandalye burada vardı. Hmm, güzel. Neyse, yapamıyorum şu an. Elimde bir ağırlık var. Bakın abim yeri şöyle acıdan bıraktı birazını. Orada çok kırmızı gözüküyor ama çok kırmızı değil. Az dökmüşler. Şöyle. Bakalım suyu o kadar sıcak mı? Suyu nasıl sokmuş bu? Evet. O sıcak. Ama abartılacak kadar sıcak değil. Hala da soğuk su doluyor. Burcu'nun kaşıkları benimki geliyor. Eğer o şarkıyı bilenler abone ve like atmayı unutmayın. Beşiktaş oynayabilen var mı aranızda? Ben oynayamıyorum. Şimdi süzeceğiz. Süzüyoruz. Anne, o peynir tozunu ben atabilir miyim? Hepsini döküyorum. Bence oldu değil mi? Hı hı. Şimdi karıştırıyoruz.
Güzel görünüyor. Şimdi tabağa koyacağız ve tadına bakacağız. Tabağa koyuyorum. Part iki için abone ve like atmayı unutma. Bay bay.